Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve yayınlanacak videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Kripto para veya kripto varlık, işlemleri güvenceye almak için kriptografi yani şifreleme kullanan, çalışma şekli nakite alternatif bir değişim aracı olarak tasarlanmış bir dijital varlık, bir sanal unsurdur. Kripto paralar bir nevi dijital döviz, alternatif döviz ve sanal dövizdir. Kripto varlıklar, merkezi elektronik para ve merkezi bankacılık sistemlerin aksine tümüyle merkeziyetsizlerdir. Her bir kripto para biriminin merkeziyetsizliği, umumi işlem veri tabanı olan dağıtık muhasebe defteri olarak bir işlev gören bir blok zincirinden gelmektedir. Kripto para, bir değişim aracı olarak değerlendirilmesi amaçlanan bir tür dijital elektronik paradır. Fiziksel bir biçime sahip olmayan kripto para günümüzde dijital ortamlarda kullanılmaktadır. Kripto para deyince akla ilk gelen Bitcoin'dir. Kripto para kullanıcı talebine göre oluşturulmuş bir model üzerine kuruludur. Kripto paralar belirli bir hükümet veya merkezi otoriteye bağlı değildir. Kripto para birimlerinin belirli bir üretim sınırları olur, istisnalar hariç. Kripto paranın üretim işlemi kripto para madenciliği adı verilen teknikle yapılmaktadır. Kripto para almak için bilinen en yaygın yöntem, kripto para alım-satım platformlarını kullanmaktır. İtibari para birimi yatırarak karşılığında kripto para elde edebileceğiniz gibi, kripto paralar arasında da alım ve satım yapılabilmektedir. Bir kripto paranın şu altı özelliği olması beklenir: Merkeziyetsizlik, işlem ve sahip kayıtları, yeni arz oluşturma kuralları, sahipliğinin kriptografik tekniklerle sadece sahibince ispat edilebilmesi, paranın sadece sahibinin emriyle el değiştirebilmesi, aynı anda aynı kripto para için birden fazla işlem yapılırsa sadece birinin yerine getirilmesi. Sanal para türleri nelerdir? Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Dash, Zcash, Oida, Ripple. Bitcoin madenciliğinin yasal mı sorusunun cevabı da aynı şekilde yasalarda bu konuyla ilgili herhangi bir madde yer almadığından suç teşkil etmemekte. Dünya çapına bakarsak dijital paralarla yapılan işlemlerin ve kripto para madenciliğinin yasal olmadığı birkaç ülke bulunuyor. Kripto para, internet aracılığıyla kullanılan, hiçbir merkezi otoriteye ya da aracı kuruma bağlı olmayan sanal para birimini ifade ediyor. Sanal para arzına olanak sağlayan dijital değerlere kripto para denir.
Kripto paralar alternatif para birimidirler. Dijitaldirler ve aynı zamanda sanal paradırlar. Bitcoin'in yanı sıra DeFi sektörünün hakimi olan ve hacim bakımından en büyük altcoin olan Ethereum da 2021 yılında yatırım yapılabilecek kripto paralar arasında yer alıyor.